Merhaba esnaf kardeşim. Bugün sizlerle tarifeye tabi olan esnaflarımızın tarife konularını konuşacağız. Malum enflasyon durduğu yerde durmuyor. Fiyatlar sürekli artıyor. Yaşam koşulları pahalanıyor. Biz de buna paralel olarak elbette ki esnafımızın verdiği hizmet, sattığı malla ilgili değer artışları yapmak durumundayız. Bununla ilgili bir çalışma yaptık. Erkek kuaförleri, bayan kuaförleri, kahvehaneler, çay ocakları ve fırınlarla alakalı bunlar tarifeye tabi esnaflar. Kanun gereği işletmelerine tarife asmak zorundalar. Odamızdan aldıkları resmi tarifeyi işletmelerine asma gibi bir zorunlulukları var. Tabii bu tarife koşullara uygun ve işletmelerimizin sınıflarına uygun halde oluşturalım istedik. Yani bazı semtler daha lüks, bazı işletmeler daha lüks olduğundan A, B, C sınıfı diye ayrı ayrı tarifeler çıkardık. Erkek kuaförleri için, bayan kuaförleri için ayrı ayrı tarifeler çıkardık. Ben bu konularla alakalı size belli maddeleri içeren birkaç tane örnek sunmak istiyorum. Mesela erkek kuaförleriyle alakalı ifade ettiğim gibi 3 sınıf tarife var. A sınıfı işletmeler var, B sınıfı işletmeler var, C sınıfı işletmeler var. Bunlar hepsi ayrı tarife kullanabilir. Ben örnek olarak B sınıfı olan bir tarifeyi aldım. Yani isteyen esnaf kardeşim A sınıfı da C sınıfı da tarife talep edebilir. Erkek berberi arkadaşlarımızın kullanacakları tarifenin ölçütleri: sakal tıraşı 120 lira, sakal şekil verme 150 lira, saç kesimi 180 lira, komple saç sakal yıkama fön 300 lira, çocuk tıraşı 150 lira, saç yıkama fön 150 lira, cilt bakımı 250 lira, saç boyama normal 400 lira. Bazı işletmeler manikür pedikür de yapıyor erkek berberlerimizden. Manikür 300 lira, pedikür de 500 lira olarak onaylandı.
Aynı şekilde bayan kuaförleri arkadaşlarımız için de 3 sınıf tarife onayladık. Yani A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfı olarak ayrı ayrı fiyatlandırılan 3 sınıf tarifemiz var. Dolayısıyla hangi sınıfa işletmemiz uygunsa o tarifeyi odamızdan temin edebileceksiniz. B sınıfı olan tarifenin birkaç işlemini size ifade edeyim. Fön yıkama, kırık fön yıkama 200 lirayla 400 lira arası. Kesim 730 lira. Maşa ile şekil verme 450 lira. Boya 675 lira. Manikür pedikür 335 lira, 505 lira, 840 lira. Oje, kalıcı oje 85 liraya 505 lira arası gibi yaklaşık 25-30 kalemi içeren ayrı ayrı konularla ilgili bir tarife söz konusu. İsteyen arkadaşlarımız istediği branştan dediğim gibi hangi sınıfa uygunsa odamıza müracaat edip bu tarifeden alabilirler. Şimdi çay ocaklarımız var bizim. Çay ocaklarımızda çay, oralet, ıhlamur fiyatı 10 lira. Kahve, kakao 25 lira. Ayrıca dışarıdan tedarik edip sattıkları ürünler, örnek işte ayran, işte gazoz vesaire, onların üzerine de %60, örnek olarak söyleyeyim. 10 liraya aldığınız bir ayranı üzerine 6 lira fark koyarak hizmet bedeli 16 liraya satabileceksiniz. Çay ocaklarımızla ilgili bir tek tarife var. Dolayısıyla bütün çay ocaklarımız aynı tarifeyi kullanmak durumundalar. Yine kahvehanelerimizle alakalı 3 değişik tarifemiz var. A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı tarifemiz var. Kuaför arkadaşlar da ifade ettiğim gibi burada da size hani orta sınıf olan, B sınıf olan tarifenin tutarları ile alakalı size bilgi vereyim. Kahve, kakao 300 lira, çay, oralet, tarçın, ıhlamur çeşitleri 15 lira, nargile 240 lira, ayran, kapalı kutu, şişe, gazoz vesaire ile ilgili mamul satışları da burada %70, çay ocaklarında %60, kahvehanelerde %70. Yani biz bir ayranı 10 liraya satın alıyorsak onu müşteriye hizmet bedeli üzerine koyarak 17 liraya olarak satabileceğiz.
Aynı şekilde fırıncı esnafımızla alakalı da bu konu gerçekten sorunlu, sıkıntılı bir konu. Çünkü ekmek vatandaşın en temel gıdası olduğu için devlet bu konuyla alakalı ciddi bir blokajı söz konusu. Hani fiyat artışlarını çok kolay sağlayamıyoruz. Dolayısıyla burada biraz sıkıntı yaşıyoruz. Biz fırıncı esnafımızın sorunlarını dile getiriyoruz. Kâr marjlarının düştüğünü, geçmişte una yapılan süspansenin kaldırıldığını, bunun maliyetinin de esnafımızın üzerine yük geldiğini vesaire. Ama şu anda onayladığımız tarife 210 gram ekmek 8 lira, 1 kilogram ekmek 38 lira. Biliyorsunuz Ramazan'da pide bizim fırıncılarımız çıkarıyor. Pide fiyatları daha onaylanmadı. Onunla ilgili bir çalışma yapılıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, İşletmemize tarife asma zorunluluğumuz var. Yani bu bir keyfiyet değil. İşletmelerde tarife olmak zorunda. Yani sizin bir zabıta geldiği zaman, değişik kolluk kuvvetleri geldiği zaman işletmenizde tarifeyi görmek durumunda. Görmezse cezai müeyyide ile karşı karşıya kalacağız. Dolayısıyla böyle istenmediğimiz olaylarla karşı karşıya kalmamamız için mutlaka tarifelerinizi alın ve duvarlarınıza asın. Şimdi cezai müeyyide dışında da bunun birçok getirisi var. Örnek veriyorum. Birçok kendi aramızda konuşuyoruz tabii. Fiyatta rekabet etmeye çalışan işletmeler var. Tabii bu da bizi geri getiriyor. Çok istemediğimiz bir şey. Tabii işletmelerin sınıflarının farklılığına göre A, B, C 3 tane tarife uygulatıyoruz. Çünkü hepsine tek sınıf tarife uygulayamayız. Yani semt olarak olsun, işletmenin kriteri olarak olsun ama mutlaka tarife asmak zorunda. Şimdi eğer tarife asmadığımız zaman ne oluyor? Bakıyorsunuz bazı işletmeler fiyatı kırıyorlar. Fiyatta rekabet olduğu zaman bu sefer ciddi sıkıntı yaşıyor işletmeler. Müşteriyle polemik yaşıyorlar. Bu da bizim ticari girdimizi de düşürüyor, işletme kalitemizi de düşürüyor, bizi aşağı doğru çekiyor. Yani hani lakayt bir duruma dönüşüyor, tırnak içinde ifade edeyim işletmelerimizi. Ayrıca tüketicinin de hakkı. Yani bir müesseseye geldiği zaman Hangi işlem yapılmışsa o işlemle alakalı ne kadar rayiç ödeyeceğini bilmesi lazım. Bu konuda bakanlığın da bir yazısı var. İşletmeler özellikle restoranlarda ciddi sıkıntılar yaşanıyor. İşte restoranların dışında vatandaşın göreceği şekilde içerideki menünün rayişinin yazılmasını talep ediyor. Malum turizm bölgesi İstanbul. Dolayısıyla onlar çok fiyatlarla ilgili çok bilgileri olmadığı için farklı şeylerle karşılaştıklarını ifade ediyorlar. Bu istenmeyen durumlar olmasın diye bakanlık özellikle restoranlarda kapının önünde alacakları hizmetin, tüketecekleri ürünlerin maliyetinin ödeyecekleri ne kadarsa bunun orada yazılmasını istiyor. Aynı şekilde bizim için de bu geçerli. Yani diğer esnaflarımızın için de geçerli. Tüketici geldiği zaman orada resmi tarifeyi gördüğü zaman siz de polemikten kurtulmuş olursunuz. Bazen geliyor bize, hani şikayet geliyor. Ya niye bu bu kadar, niye böyle, niye vesaire gibi, bu tür polemikten de kurtulmuş olacağız. Ve işletmelerimiz daha sağlıklı ve kendi o aramızda olan ilişkilerimiz daha sağlıklı olacak. Tüketici de neyi ne aldığını bilecek. Bu tür polemikler de dolayısıyla ortadan kalkmış olacak. Hayırlı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yaşam diliyorum. Sağlıcakla kalın esnaf kardeşim.